Ne diyelim, ne yapalım?
Değerli evladı, oğlu, T R T'mizin kıymetli sanatkarlarından bugün de devam edeceğiz.
Burası ağır işler yeri, orası hafif işler yeri.
Çünkü bir derya getirdiniz. Bugün tabii ki e, değerli öğrencilerinden bizimle kıymetli hanımefendi sanatçımız her zaman Taş hanımefendinin bugün bizimle Yılmaz Yüksel hocamızın öğrencilerinden biri, beraber meşk etmişler. Her zaman değerli bir ses sanatçısı.
En kıymetli öğrencilerinden biri diyelim ve en kıymetlisi, evet, o da aramızda sağ olsun. Evet, İzmir'deki yıllarını anlatıyorduk hocanın. Hoca bin dokuz yüz yetmiş dört yılında görevine getirmiş. Daha sonra birçok korolarda, korolarda yönetti.
Buradan ayrılayım mı şimdi yoksa durayım?
bin dokuz yüz yetmiş yedi ve bin dokuz yüz yetmiş dokuz yıllar arasında benim de içine
Ali Bey bin dokuz yüz yetmiş yılında tanıştım ben hocamla. Ee, müzik tarafı hocamızı zaten e, epey anlattım. Biraz kulak misafiri oldum. E, e, dolayısıyla yine toplantı salonunda çalışıyorduk. E, o zaman Mahur eserler geçiyorlardı. Hem Yasemin kokulu, ceylan bakışlım, Yasemin kokulu, Yasemin kokulu, Yasemin kokulu, ceylan bakışlım. <laughs> Evet, e, bu yenileri okuyun derdi. Ki buna hakkı vardı yani hocamdır. Bu şarkıyı öyle okumuştum. E, öyle ama hocam da diyor ki hep besteciler öyle.
Bazılarının sözleri değil,
Şimdi bütün elektrikli ev aletleri, aletleri. E, bir de benim kendi bir mizacım var. Yani böyle olmayacak bir şeyleri yapmak, efendim, müşteriye daha güzel bir şekilde onları e, takdim etmek tabii. Şimdi müşteriyi yani en, en şöyle şeyden kurtarmak istem, isterim yani. Hani pahalıya mal olmasın. Efendim uğraşırım, o şeyi yaparım. <coughs> Eğer randıman alamazsam <coughs> o zaman şey yaparım. Yani yenisini alır takarım. Emekli oldum doksan üçte. Hava İkmal Bakım Merkezi'nden emekli oldum. Derken doksan üçte burayı açtım. doksan üçten beri buradayım yani. Burada bütün elektrikli ev aletleri. Mesela elektrik süpürgesi diyelim, ütü diyelim, kazanlı ütü diyelim, robot efendim, mikser, mikser, rondo, blender, efendim meyve sıkacağı, katı meyve sıkacağı, ütüler, ütülerin yani her marka ne marka olursa olsun, marka fark etmez. Ondan sonra elektrik sobaları, elektrik sobaları, e, katmer saç, efendim, fırın, elektrikli fırınlar. E, işte birkaç tane de servis var. Onlarla sonra şofben, elektrik şofben. Bu ara biraz durgunluk var. Daha önceden e, çok revaçtaydı bu elektrikli şeyler, şofbenler ama şimdi doğalgaz çıktı çıkalı bunun şeyi düştü. Düştü. Ondan sonra fiyatlarımda hiçbir zaman aşırı şeye e, kaçmam. Daima müşteriden yana olurum yani. Müşteriyi nasıl memnun edeceğim, nasıl daha sağlam yapacağım, daha uzun ömürlü olsun, onun şeyine bakarım. Efendim. Burada e, yardımcım yok maalesef. E, hiçbir delikanlı da gelip de işte burada çalışayım da bir sanat belleğim, bir meslek edineyim diyen de yok. E, tek başımıza burada devam ediyoruz yani. Yaşımız, saatimiz el verdiği müddetçe devam, devam ederim. Çalışmayı da çok severim. Hele şu iki buçuk ay evde kaldık ya, o bana çok şey geldi yani. Zor geldi. Ondan sonra iki buçuk aydan sonra dönünce, dükkana dönünce sanki yeni doğmuş gibi oldum yani. Bana getiriyor mesela. E, bakıyorum, diyorum ki Almana gerek yok. Yapılır bu. Yapılır. Eğer e, çok bir masraf çıkarsa adam da haliyle diyor ki o zaman diyor ben yenisini alayım diyor. Bazı eski mallar var. Bunlar mesela şimdikinden daha kaliteli. Daha güzel. Adama diyorum ki e, bak şey yapma yani masrafı olur ama yani kurtarırsın, kaliteli mal. Bunu bir daha almaya kalksan bu fiyata da alamazsın. Yazık diyorum, yapıyorum. Adam da memnun oluyor. Ondan sonra başka bir müşteriyi tav- e, tavsiye ediyor. O geliyor. Tamam mı? Yani ben şimdi e, o şey mal kaliteliyse ona uğraşıyorum yani. Ama kalitesizse adama diyorum ki hiç masraf etme. Yazık, verdiğin paraya yazık. Yenisini al bunun, daha iyi olursun diyorum. Ondan sonra o vaziyette müşteri de memnun etmeye çalışıyorum yani. Gençlere e, tavsiyem olacak. Şimdi geliyorlar kafelerde oturuyorlar mesela. Lak lak lak, ha, çene çene, bol bol çene. Halbuki gelip de oradaki o boş zamanlarını burada değerlendirseler, değerlendirseler daha güzel olur yani. Ama şimdiki gençlerde de sanat öğrenme şeyi yok yani. Maalesef yok. Tamam mı? O eskiden de biz okulu bitir sana şey ettiğimiz zaman okul tatil olduğunu doğru sanayiye verirlerdi. Hemen sanayide şey yapardık, çalışırdık. Ama oradan da çok şey öğrendik, tecrübeler edindik. Ustalarımızın bize verdiği, bize verdiği o ahlakı şeyi e ondan sonra devam ettirdik. E ama şimdiki maalesef gençlerde bu şey yok yani. Bu şey yok.